Merhaba, ben Aytennur Sürücü. MATLAB Onramp kursuna devam ediyorum kaldığım yerden. 5. Kursa geldik, 5. modüle geldik. Burada dizilerin indekslenmesinden bahsedeceğiz. Bir video var.
Every variable in MATLAB is
Bu videonun sesini kapatacağım ve biraz bir matriste biz mesela son elemana veya ilk elemana, üçüncü elemana, dördüncü elemana veya işte kaçıncı elemanı istiyorsak o elemana nasıl ulaşacağız? Bunu burada anlatacağız birazdan. Yani adreslerini nasıl bulacağız bu oluşturduğumuz matrisin? MATLAB'da diğer dillerden farklı olarak indeksleme birden başlar, sıfırdan başlamaz. Mesela burada şu matriste 3. indiste 6 elemanı bulunuyor. İlk indisimiz yani birinci indiste ise 2 elemanı bulunuyor. Bu da X matrisiymiş. Eğer 3. elemanı bulmak istiyorsam bu matriste x3 diyorum. Yani 3. X matrisinin 3. elemanı nedir diye bu 6'yı adreslemiş oluyoruz aslında. Yani bu bize 6'yı döndürecek zaten. Ve bunu güncelleyebiliyoruz. Mesela 6'ydı, ben bunu 1 yapmak istiyorsam x'in 3. elemanı 1 olsun diyorum ve buna yeni bir değer atıyorum. Az önce 6 idi, şu an 1 oldu mesela. Güncellemiş oldum. Bundan bahsediyor. Matriste birden fazla değere nasıl ulaşabilirim? Mesela belli bir kısmı almak istiyorsam, adreslemek istiyorsam oraya nasıl ulaşabilirim? Onu da bu iki nokta üst üsteyi daha önce görmüştük. İkinci elemandan, yani ikinci indisten dördüncü indise kadar olan kısmı al anlamında geliyor. Burada da 2, 3 ve 4'ü aldı mesela. Az önceki bir satır ve bir sütundan oluşan, yani daha doğrusu bir satır vektörüydü. Buradaysa 2'ye 1, 2, 3, 4, 5. 2'ye 5'lik bir matris var. Burada nasıl yapacağız? Burada mesela 6 elemanına ben ulaşmak istiyorsam birinci satır, üçüncü sütun diye onun yerini belirtebiliyorum. Mesela birinci satır, üçüncü sütunda 6 bulunuyor. 6'yı bu şekilde adresleyebiliyoruz. Buradaysa yani birinci satırın tamamını al demek oluyor. İki nokta üst üste koyduğumuz zaman birinci satırın tamamını al demek istemiş oluyoruz.
Buradaysa tüm satırın, yani şöyle üçüncü sütununu al. Önce satır, sonra sütun. Ondan bahsediyor burada. Bu kadardı.